Hamdin Urfa ve Hamdin hatiye.
Çarşıxane fetisî.
Wele ê fetisînî û ê şewitî.
Nema yani wan tespît nekirin ha. Ê mezin 35 salî wan bû. Ê en Giş genç yani.
Giş genç genç. Rahmet giş genç.
Giş genç. Emrê wan çend 10 15 salî wan bû.
Ama ê nû ê Evdo ama de 12 sal.
5 saat bekledik, 5 saat, 5 saat. 5 saat bir araba bile gelmedi, bir araba.
Ev xaltî dereng hatin ne var?
Erê mayî vay tu cenazeyê Zekî yek nehatiye.
Ne var ya? Eli qota kat ama navetin. Ne var?
Bu saatte başladı.
Wî ma nehatin, nehatin.
Kimse yok ha.
Cenazeyê me giş mirê me giş rakirin rakirin xestê. Dünya me ronî bû û şerefsiz alwê sukra sekinî bû derya geryayê ê asubayê mezin. O nehişt ne ambulans bên, o nehişt ne taye bê, o nehişt ne o ew nehatin deriyê xwe mor. Nehatin ya nehatin ha. Na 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 yani agir be hema çi evî çaxa agir avê nav gund o me gazî kir û nehatin me gazî ku başe bê o nehatin derya gerya ya mala asubayê mezin bibe mor bibe agirê hundirê me hundirê wan. Bes vê dewleta zane em Kurd in. Qey zane.
Yani az önce teyzem de konuştu. Yani bir nevi burada İçişleri Bakan Yardımcımız da gelmiş ama geç kalındı. Yani biraz daha çalışabilirlerdi, biraz daha hızlı gelebilirdi. İşten geçti, geç geldiler. Yani orada biraz daha hızlı görevli görevini yapabilirler.
Ölüleri geri getirme şansımız yok. Allah rahmet etsin. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Şimdi az önce arkadaşlar yolculadık, tokalaştık. İçişleri Bakan Yardımcımız Diyarbakır eski İl Valisi Münir Karamanoğlu. O da geldi, ziyaret etti sağ olsun. Ama dediğim gibi köylerin gerçekten görevlerin geç geldiğini de haklı olarak şikayetçi oldular. Yani bir nevi az önce de videonun baş ortasında teyzemizin, hani bizim öz teyzem köyde beş yeğenimiz gitti. Bir nevi orada görevlerin özellikle sabaha doğru helikopterlerin aktif olduğunu, oysa ki askeri helikopterlerin biraz daha aktif olabilir, biraz daha görevleri yapabilir, biraz geç bir var maalesef. Hani depremden o eksik oldu. Yani söyleyelim yani bunu bir art niyetli değil. Bakın az önce İçişleri Bakanımızla tokalaştık. Daha önce tanışıyorduk. Çok da geldi bir eski valimiz. Ama doğruya doğru da yetkililerin eksiği de vardı. Burada biraz daha görevliler görevini yapabilirlerdi arkadaşlar. Tabii yani ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani genç bedenler, gençler özellikle hepsi rahmet etti. Şu anda cenazeler bitiyor, gömülüyor. Daha sonra köylü köyüne, herkes köyüne, kimse artık bu acıyı da sormuyor, sorgulamıyor. Acılarla baş başa kalıyor. Tabii efendim, trafoda gelen bu yangın sonucu bunu biraz da özellikle yaz döneminde biraz daha anız yakmalara biraz daha dikkat edilmesi lazım. Özellikle şu anda devam ediyor. Yani bundan bir ders çıkarmalıyız. Diyarbakır ve çevresi diğer illerde de bu anız yakması kesinlikle yapılması lazım. Yani bunun trafo TEDAŞ'tan da o yangın gerçi oldu bu ölümler. Bu olayın büyük sebebi zaten ondan oldu. Bunu belirtelim arkadaşlar. Kalanlar sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Tabii yaralılara Allah şifa versin. Sayının da yalnız ağır yaralar olduğu için ölen sayısı daha fazla maalesef olacak diyoruz. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Cenazeleri bekleyeceğiz diğerlerini. Giden gitti. Kalan kaldı burada arkadaşlar.